Evet arkadaşlar, son tahtalı avımızdan dört tane tahtalımızı fırında yapacağız bugün. İyice temizledik. Şimdi bunları burada hazırladığımız güzel bir sos var. İçerisinde zeytinyağı, kekik var, karabiber var, kırmızı acı biber var, kırmızı tatlı biber var. Şimdi bunları marineleyip iki saat kadar buzdolabında bekleteceğiz. Sonrasında da sebzeleriyle beraber yağlı kağıda sarıp fırına atacağız. Fırında da bir saat on beş dakika kadar kalıp bir saat kapalı pişecek. Son on beş yirmi dakikada üzerini açacağım kızarması için. Marinemizi yaptık. Şimdi buzdolabına koyuyoruz. Buzdolabında dediğim gibi iki saat kadar duracak. Sonrasında da fırına koyacağız. Patateslerimizi soyuyoruz. Evet, şimdi
Göz kararı. <laughs> Arkadaşlar ben böyle koyayım ama bakalım nasıl olacak.
patateslerimizi ve soğanlarımızı da böyle sosladık. Göz kararı bir tereyağı koyduk. Kuşları burada biraz mühürleyeceğiz. Vay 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 vay. Güzel koktu yahu. Evet arkadaşlar, mühürlememizi bitirdik. Tereyağında mühürledik şöyle. Yani umarım olmuştur. Bakalım, göreceğiz şimdi. Rengi değişene kadar diyordu ustalar. Rengini değiştirdik. Bakalım şimdi fırın için hazırlayacağız. Fırın için hazırlıyoruz. Bir tane mühürlenmiş tahtalımızı alıyoruz. Sonra arkadaşlar bunun etrafına
Böyle birkaç tane patates.
bir de arkadaşlar tereyağı şöyle koyalım. Sarımsağı da şöyle ortasına koyayım madem.
Bunu böyle bohçamızı sardık.
Şöyle dört tanesini de o şekilde hazırladık. Şimdi fırına sürüyoruz. yüz seksen derecede açıktı fırın. Alt üst. yetmiş seksen dakikaydı. seksen dakikayı ayarlayalım. Yaklaşık olarak bir saat yirmi dakika gibi geçti. Evet arkadaşlar, şimdi üstlerini açıyoruz.
Şimdi kızarması için on beş dakika daha fırına atıyoruz. Tahtalılar. on beş dakika sonra görüşürüz. Kızartmak için on beş dakikamız da doldu. Tık servise hazır kuşlarımız, bakalım kızarmış. Şimdi servis yapacağız. Evet arkadaşlar, servisimizi yaptık. Afiyet olsun. Çok güzel görünüyor. Avlarda görüşmek üzere. Rast gelsin.